Selamun aleyküm arkadaşlar. Haticeden Tatlar Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün böyle dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık harika bir börek yapıyoruz arkadaşlar. El açması, yapması gerçekten çok kolay. Oklava yok, merdane yok. Elimizle böyle çekiştirerek harika bir hamur hazırlayacağız ve böreğimizi yapmaya başlayacağız. Dilerseniz nasıl yapmışım hemen tarife geçelim. İyi seyirler arkadaşlar. Karıştırma kabımın içerisine altı buçuk su bardağı un koydum arkadaşlar. iki yüz milimlik bardakla. iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir buçuk tatlı kaşığı e, tuz ekledim. Ve şöyle ılık suyla spatulamla karıştırarak yoğurmaya başladım. E, iki buçuk su bardağı ılık su kullandım. Bardak ölçüm iki yüz milimlik arkadaşlar. Malzeme listesini açıklama kısmına ekleyeceğim, oradan da bakabilirsiniz. Şöyle orta yumuşaklıkta bir hamur elde edeceğiz. Çok cıvık olmayacak, çok da katı olmayacak. Hamurumuzu güzelce toparladıktan sonra tezgahımızda şöyle üç beş dakika kadar yoğuruyoruz. Hamuru ne kadar güzel yoğurursak böreğimiz o kadar güzel olur. Hamurumu ben toparlayıp yoğurduktan sonra şöyle yedi parçaya böldüm arkadaşlar masama göre. Siz daha küçük veya daha büyük de tutabilirsiniz bezenizi. yedi eşit parçaya böldükten sonra üzerini bir temiz poşetle örtüp beş on dakika dinlendirdikten sonra şöyle servis tabağı büyüklüğünde açıyoruz. Ve bunları tek tek açarak hazırlamaya başladım ben arkadaşlar. Dediğim gibi yapması gerçekten çok kolay. Ben bu sefer patatesli har-, harç hazırladım arkadaşlar. Patatesi haşlayıp ezdim. E, kuru soğanla birlikte kavurdum. Toz biber, tuz, pul biber. O şekilde içime hazırladım. Siz dilerseniz kıymalı, peynirli, ıspanaklı, pırasalı hangi şekilde seviyorsanız o şekilde iç harcını değiştirebilirsiniz. Açmış olduğum servis tabağı büyüklüğündeki hamurlarımı şöyle kat kat üst, üst üste gelecek şekilde yağlıyoruz. yüz gram kadar tereyağı, yarım su bardağı da sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Şimdi bu yağımızla birlikte kat kat yağlayarak bütün bezelerimi bu şekilde hazırladım. Ve üzerini bir streçle kapatıp bir yarım saat dinlendiriyoruz bu şekilde. Yarım saatin sonunda şöyle açacağım masamın üzerine biraz o yağdan ekledim ve ilk hamurumu aldım. Bakın şu şekilde önce elimle biraz incelttim. Sonra kenarlardan çeke çeke hamurumuzu büyütüyoruz.
Çok kolay bir şekilde açılıyor bakın arkadaşlar. Ufak tefek yırtılmalar olabilir. Bu sizi hiç tedirgin etmesin. Nasıl olsa içine katlayacağımız için hiçbir sorun olmaz arkadaşlar. Ben açabildiğim kadar ince açmaya çalıştım. Daha sonra da şu kenar kısımlarındaki kalın yerleri alıyorum. Ve şöyle bir uçtan içeri doğru dört parmak genişliğinde katlayıp o kısma patatesli harcımı ekliyorum. İnce bir şekilde, rulo şekilde, çok sıkı olmayacak, çok da geniş olmayacak bir şekilde elimizle şöyle hafif hafif iterek ortaya kadar getiriyoruz. Bu orta kısımdan kesiyorum. Şimdi diğer taraftan da aynı işlemi yapıyoruz. Çok incecik bir hamur arkadaşlar. Zar gibi böyle. Çok güzel bir şekilde açılıyor. Börek de efsane oluyor. Yani ince bir hamurdan börek düşünsenize. Yağlı, çıtır çıtır bir börek. Bu şekilde açıp tepsimin içerisine ben şöyle rulo şeklinde sarıp yuvarlak olacak şekilde gül böreği gibi etrafında döndüre döndüre yapacağım. Dilerseniz bundan değişik şekillerde de yapabilirsiniz. İki ortada buluşturabilirsiniz ucunu. Tek bir tane gül şeklinde yapıp porsiyonluk olarak da yapabilirsiniz. Bütün hamurlarımı bu şekilde hazırladıktan sonra bir adet yumurtanın sarısını bir, bir iki damla da yağ ekleyerek üzerine sürdüm ve bolca susam ekliyorum. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırına gönderiyorum. Alt üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum arkadaşlar. Bakın böreğim çıktı. Gerçekten muhteşem bir börek olmuş arkadaşlar. Şöyle ortadan dörde bölüyorum. Size şöyle bir kenar kısmını bir göstereyim. Gerçekten dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık, patatesin verdiği lezzette ayrı bir güzellik katmış. Evet, yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.